Arkadaşlar selamlar. Konumuz Rusça'da isimlerin çoğul halleri. Önce eril cinsle başlayalım. Eril cinste kelimenin sonunda bu harfler varsa kelimenin sonuna i harfi ekleniyor. Bu harfler neler? G, K, H, J, Ş, Ş, Ç. Kelimenin sonunda bu harfler varsa kelimenin sonuna bunların yanına i harfini ekliyoruz. Örneklendirelim. Vraç, vraçi, lastik, lastiki, karandaş, karandaşi. Onun dışında bu istisnai harfler dışında sonu sessiz harfle biten diğer eril cins isimlerin sonuna da ı ekleniyor. Bunlar örneğin stol, stoli, telefon, telefoni, televizor, televizori. Eğer kelimenin sonunda yumuşatma işareti varsa yani miyaki znak veya y ile bitiyorsa bu harfler siliniyor, yerine i geliyor. Örneklendirelim. Dožd, dajdi, çay, çayı, müzey, müzeyi gibi. Ancak herhangi bir kurala bağlı olmaksızın bazı sessiz harfle biten kelimelerin sonuna da a veya ya eki gelmektedir. Bir örneklerle gösterirsek dom, doma, doktor, doktora, vieçer, vieçera gibi. Bazı kelimeler ise tamamen değişime uğramaktadır. Bunları da ezberlemekten başka çaremiz yok. Örneğin çelovek, люди, drug, druzya, rebenok, detey gibi bunları ezberlemekten başka çaremiz yok. Şimdi dişil cinse geçelim. Eğer kelimenin sonu A ile bitiyorsa A harfi atılıyor ve kelimenin sonundaki ünsüze göre ek geliyor. Kelimenin sonundaki ünsüz harfler demin bahsettiğimiz 7 harfse G, K, H, J, Ş, Ş, Ç. Kelimenin sonuna I geliyor. Eğer kelimenin sonu diğer sessiz harflerle bitiyorsa I geliyor. Evet, bu eril cinsteki sonu sessiz harf kuralıyla aynı bu arada. Örneklendirirsek komnata, komnati, noga, nogi, ruka, ruki. Onun dışında kelimenin sonu ya veya yumuşatma işareti olan miyaki znak ile bitiyorsa bu harfleri atıyoruz ve yerine i getiriyoruz. Örneğin drevnia, derevni, novost, novosti, krovat, krovati. Orta nötr cinse geçelim. Eğer kelimenin sonu e ile bitiyorsa yerine ya getiriyoruz. Kelimenin sonu o ile bitiyorsa yerine a getiriyoruz. Örneğin akno, akna, zdanye, zdanya, pismo, pisma.
Eğer kelimelerin sonu mia ile bitiyorsa bu sefer de kelimelerin sonlarına ena ekliyoruz. Örneğin vremya, vremena, imya, imena. Elimden geldiğince videoyu yararlı ve o oranda da kısa tutmaya çalıştım. Yani çok uzun uzun anlatma gereksinimi duymadım. Zaten gramerleri orada ekranda yazdım. Siz videoyu durdurup o gramerlerin üzerine çalışabilirsiniz. Yani videoyu 9-10 dakika, 15-20 dakika tutmanın manası yok bence. Gramerlerimiz yazılı. Videoyu durdurup gramerlerimizi çalışabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Her yazdığınız yorumu dikkate alıyorum. Onun dışında sorularınız olursa tabii ki onları da cevaplamaya çalışacağım. Tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakın.